Minişler Sihirli Spa'da. Ah, ne kadar da güzel bir gün. Sihirli Spa'ma hoş geldiniz diyorum herkese. Bir müşteri beklemeliyim. Spa'daki ilk günüm, çok heyecanlıyım. Buranın sihirli olduğundan ilk müşteriye bahsetmeyeceğim. İkinciye bahsedeceğim ama şey yaptıktan sonra. Merhabalar, buradaki spanın bedava olduğunu duydum. Çok iyi kalplisiniz. Buraya geldim. Bana spa yapar mısınız? Tabii efendim, buyurun. Küvete girin. Aa, hemen geleyim. Efendim, size bir şey soracağım. Evet. Siz bir süper gücünüz olsun ister misiniz? Evet, olurdu. Komik bir şey. Evet. Peki karayla mı ilgili olsun isterdiniz, suyla mı? Ben karayla ilgili olmasını isterdim. Tamamdır efendim. O zaman sizin suyunuza mavi renk katalım. Aa, çok güzel olur. Aa, pardon efendim. Fark etmez. O da çok güzel olur. Efendim şimdi tüylerinize biraz bakım yapacağız. Şimdi saçlarınızı temizleyelim. Şimdi bir de vücudunuza sıkalım bunu. Efendim spa için size bir uyku hapı vereceğim. Onunla tam olarak 24 saat uyuyacaksınız. Burada kalmanız bedava ve rahat bir yatak. Anlaştık. Tamam efendim. O zaman ben uyku hapını vereyim. Ama ilk önce tüylerinizi taramalıyız. Çıkabilirsiniz efendim öyle. Tamamdır. Tamam efendim, tarağımızı yerine koyalım. Şimdi uyku hapını veriyorum. Bu hayvanlarda da etkili. O yüzden üstünde pati işi. Efendim. Şimdi sizi duşa aldırdık diye uykunuz gelecek. Size bir yatak hazırlayalım. Yatağı çekeyim. Hoppa. Çektim. Evet efendim. Size büyük bir örtü.
Buyurun yatın. Tamam. Bunun içinde sizin rahat uyumanızı sağlayacak bir şey var. Buna kapanıp uyuyun. Tamam. Oh, çok uykum geldi. Onu hemen taşıyayım sessiz bir odaya. Hı, geldim. Bir müşteri daha gelecek sanırım. La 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 la. La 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 la. Hoş geldin. Mutlu geldim. Siz nasılsınız? İyiyim iyiyim. Adınız ne? Abla benim adım Layla. Tamam Layla'cığım. Spa'ya geldin değil mi? Evet. <laughs> Hop. Şu soruyu soruyormuşsun. <laughs> Evet. Gücün hangisi olsun? Su. Tamamdır canım. Su yaptık rengini. Evet şimdi. Sen bunun için oyun kapı verilecek. Tamam önemli değil. Güzel görünecek. Zaten çok güzelsin. Daha da böyle rahatlamış hissedeceksin kendini. Şimdi süngerli olanlarını. Arkadaşlar bu arada minik eşyalar görünmüyor olabilir. Gerçekten çok minikler. Evet. Şimdi vücut için olanı. Evet. Masanız çok güzelmiş. Siz mi yaptınız? Evet ben yaptım tatlım. Elinize sağlık. Evet vücudunu da yıkayalım. Şimdi çık bakalım. Saç tüylerini tarayalım. Şimdi uyku hapını vereceğim. Nerede yatmak istersin? Fark etmez. Tamam yerde yat. Zaten bir şeyler yok. Uykum yok. Bu örtülerle beraber uykum gelecek. Aa, buna sarılı bir şekilde uyumalısın. 24 saat uykuya dal. Bugünkü müşteri sayısı bu kadardı. Bir halleri yok ama güçleri olacak. Yarın olunca ve bütün müşterileri uyandırmaya gider Tani. Bütün müşteriler uyanmalı şimdi. Havluyu getirebilir misiniz? Getiriyorum, getiriyorum. Katlayayım bir de. Şöyle arkadaşlar katlayıp getiriyorum. Anne burası çok güzelmiş. Siz anne kız mıydınız? Evet öyleydik. Buyurun.
Tamam. Size bir şey açıklayacağım. Burası aslında süper güçlere sahip olmanız için bir yer. Wow. Wow. Ben şimdi kasırgaları kontrol edebiliriz. Sen de suda nefes alabilirsin, dene. <laughs> 10 dakika suda kal. 5 dakika sonra. Ben bir dakika bile suda kalamazdım. Harika. Hadi anneciğim gidelim. Ücret yok. Hadi gidin. İnsanların bunu unutmayın. İnsanları zaten mutlu etmek bir güzelliktir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay demeden önce arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Nonolive'da beni ararsanız ben Nonolive kullanmıyorum. Artık videolarımız 10 dakikadan fazla olabilir. Bay bay.